Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Criminal versus. S M A T oynuyoruz. Ve arkadaşlar beni çok kışkırttılar. Şimdi ben de onlara soracağım. Hı hı. Ama arkadaşlar karakterim ilerlemediği için ha. Bak bana yine vurdu. Neredesin o? Onu ben bulayım şöyle. Arkadaşlar videodayım diyorum, beni öldürüyor Allah'ım yarabbim. Ben şimdi onun mağarasını bulmaz mıyım? Neredesin? Neredeysen çık. Önüm arkam sağ solum sobe saklanmayan be. Önüm arkam sağ solum sobe saklanmayan be. Önüm arkam sağ solum sobe saklanmayan ebe. Kasma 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 dur. Arkadaşlar önüm arkam sağ solum sobe saklanmayan ebe ve saklanmamış. Hayatın hatasını yaptın he, saklanmadan. Şimdi ben seni bıçaklayacağım. Kaçtı. Püh. Dangır girerim. Girme diyorsun ama girerim. Hmm. Ben bir smatım. Girme diyorsun ama girerim. Bak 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 Ferrari ile gidiyor. Bak bu bir. Bu bir. Arkadaşlar bu bir killdi. Bu bir. Şimdi buradaki jeneratörü parçalayacağım. Oradan vuramazsın. Baby shark dü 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 shark. Mavi shark dü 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 dü. Mavi shark dü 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 shark. Mavi shark dü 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 dü. Mavi shark dü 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 dü. Mavi shark dü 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 shark. Mavi shark.
Babamı özlüyorum. Ay görsene.
Arkadaşlar şarkı söyle diye onların kulesini bozacağım şimdi.
Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar, ben onunla aynı oyunda değilim. Maalesef değil mi?
Neden maalesef girebilirsin istersen.
Hayır girmiyorum.
Arkadaşlık istemişsin.
Giremem.
Baby shark dü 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 shark. Mavi shark dü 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 dü. Ben çok hızlıyım. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim. Bilgisayardan oynayanlar bilir. Shift'e basınca böyle arkadaşlar hızlı koşuyorum. Ve ben shift'e basaraktan koşuyorum arkadaşlar. Ve proyum. Hayır, no. No.
Arkadaşlar ben de ne gıcık bir YouTuber'ım ya. Baby sak düt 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 sak. Mavi sak düt. Hayır sen öl. Sen öl abicim ya, sen öl. Benim ölmeme gerek. Gel buraya. YouTuber'ım diyorum, öldürüyorsun. Burada sıcaklar var. Sniper mı bu? Arkadaşlar bu sniper değil ama ya. A K kırk sekiz. Hayır, no. Kaçabileceğini mi sanıyorsun ha sen Bacon? Benim arabamla hem de. Arkadaşlar benim arabamla kaçıyor, Allah'ım yarabbim. Bu benim arabam. Ben bununla geldim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bu kriminalleri anlamıyorum arkadaşlar. Bazen deli, bazen öldürmeyi seven biriyim. Selam. Benle hiç tanıştın mı? Lord the metepro Bey. Arkadaşlar videoda küfür yok. Neredesiniz? How are you? Şimdi bunların jetini çalacağım. Şimdi ben arkadaşlar bunların helikopterini çaldım. Hayır. Gitmi gidiyor. Gidiyor. Jet de gidiyor. Gel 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 gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Abi jet uçak peşinde koşturuyor. Neyse onu elimden kaçırdım. Jetle koştu ya. Ben de onların jetini çalıp onu kovalayacağım. Kimdi o?
Kimse yanlış yapmış. Çünkü ben S M A T'ım. S M A T öldürmekten tutuklusun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
S M A T öldürmekten tutuklusun. Gelmezsen artık S M A T olma vaktim geldi. Arkadaşlar artık S M A T olma vaktim geldi. Arkadaşlar <laughs> artık S M A T'ım. Komiser Okofifi baba. Şimdi arkadaşlar bu sefer jetle gideceğim. Az önce jandarmayla gittim. Şimdi jetle gideceğim. Kocaman jandarmayla gittim. Ben de akıl yok herhalde. Arkadaşlar ama kriminallerin jeti daha güzel ama bu jet de fena değil. Arkadaş işte pijama şeyleri açıldı. Biraz daha füze fırlatacağım. Orada beni öldüren adam. Arkadaşlar artık füze fırlatma vakti. Gel. Aa! Sizde Sizde ahlak yok mu? Şimdi ben hepinizi bıçaklayacağım. Gel. Sen kendini ne sandın? Pro mu? Benden prosun da benden değilsin. Aa! Adamın lazer kılıcı var. Sen kimsin? Sen o lazer kılıcıyla ne yapacaksın? Bunun artık bana vakti gelmiş mi? Yok, o beni hiç öldürmemişti. İlk kez öldürdü. Hadi sniper alacağım. Minigun. doksan dokuz Robux. Shotgun. Pompalı da mı Robux be? Ama tüm bu güzel pardon. Arkadaşlar ama tüm bu güzel silahlar Robux diyor. Robux'um var da harcamayı sevmiyorum. İlla bana Robux harcatıyorlar ya oyunda. Ben giderim buradan alırım. <coughs> Alın arkadaşlar, bakın gördünüz mü? Robux diye aldım.
Bu mu yani? doksan dokuz Robux dediği şey bu mu? Ben daha iyisini bekliyordum. Of, yine kazıklandım. Arkadaşlar ben her oyuna girdiğimde kazıklanıyorum. Sen beni öldürmüştün ha az önce. Geber! Ya! Geber geber geber! Geber! Hatta senin şöyle bir cesedini de geberteyim. Senin şöyle bir cesedini de geberteyim ben. Buraya gelip ne yapacaksın sen? Dur, arabalarını da kıyamıyorlardı. Ben kıydım. Ama hiçbir şey olmadı. Bu kardeşim mi? Acaba içi nasıl? Oo, içinde yapmışlar. Şekil. Gel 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 gel. Sen gel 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 buraya gel. Şimdi ben onu Lamborghini ile takip edeceğim. Gel buraya sen bir gel. Abi. Bizim şeyimizmiş. Koruma kalkanımız. Geber. Kaçıyordu arkadaşlar. Onu Lamborghini ile takip etmeseydim belki de yakalayamayacaktım. Öpeyim öpeyim. Vay, burası çok güzel bir yer. Değil. Tarla gibi, bu ne? Benim mouse okum böyle kaldı. Arkadaşlar ve tim helikopter. Çok güzel abi. Arkadaşlar çok güzel ama bir o kadar da yavaş yani. Artık bunu kullanma vaktimiz gelmiş mi? Başlayalım. Burada daha uzun. Neyse, bizimkiler onu da attı. Artık tim helikoptere gelmek zorundayız. Arkadaşlar üzgünüz. Arkadaşlar bunda silah olmadığı için bazukayla ateş ediyorum. Tim helikoptere geliyorum. Vaka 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 what the fuck what the fuck what the fuck fuck. Kriminallerin hepsini öldürürsem kendime bir madalya veririm. Yine ben geldim. Siz kim sandınız?
Bıktım artık yavrum.
Casus musun?
Hiç olmuyor. Ya ben öldüm mü? Ben sadece masum bir kızım. Kızım ben sadece bir masum.
Arkadaşlar arabalarını kıyacağım şimdi arkadaşlar. Bu benim arabam, ben bunu kıyamam.
Ben sadece
Jetlerini de kıyacağım. Jetlerini de kıyacağım. Ben senin jetini de kıyarım.
Ben sadece
Hayır, kaçıyor. Şimdi kendi arabasıyla onu kovalayacağım. Kaçıyor. Kaçamaz. Kaçamaz yani. Kaçamaz. Sen beni kriminal mı zannediyorsun acaba? Selamünaleyküm. Yine başımıza geldi. Yine başımıza geldi ya. Arkadaşlar bu zırhı giyince ben birazcık daha güçlendim mi? Intro yapayım mı arkadaşlar bitişte? Bilmem. Arkadaşlar bugün intro yapmadım ya. Zeynep yapayım mı ikinci videoda?
Olur.
Ee, kaçıyor. Kimsenin kaçmasına izin yok bugün. Ya of. Sen o tim helikopterle ne yapacağını sanıyorsun? O tim helikopter ne kadar yavaş biliyor musun sen? Tim helikopteri devirecektim neredeyse. Geber tim helikopter. Jet. Cebek adım. Jet, jet öldürmek. Adam drift atıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Geber. Öldüm. Neyse. Bu videoda da bu kadarlıkmış. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Kardeşim.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar o Coffee Hero'da bay bay dediğine göre bay bay.